Hepinize arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün yeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ee, yaz sporları mücadelesi geldi ve ee, bir tane takımımla iki yenilgi alarak dokuz zafer kazandık. Ee, son maç biraz zorlayıcı oldu ama en sonunda kazandık. Ve arkadaşlar o mega kutudan bir şey çıkmadı ama dükkana yıldız puanlarıyla gelen mega kutudan Spike'ın e, ikinci aksesuarı çıktı. Şu aksesuar. Ve arkadaşlar şimdi e, şu kuşatmada günün adaylarını da şuradan on e, bir harita oylayarak on jeton alıp şuradan büyük kutuyu açacağım. Belki bir şey çıkar. Arkadaşlar e, hangisini alayım? Dynamike alacağım. Double jump falan deneyeceğim. Zaten ciddi oynamama gerek yok. Sonuçta kupa kaybetmiyoruz. Tamam. Hop hop. İkisi de beraber mi saldırıyor? İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Bu ne? E bu bizimkine saldırıyor yine. Kanka bu nasıl bir psychologtur ya? Aa, Leon, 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 Leon. Buraya gel, buraya gel. Senin civatını alacak. Hop hop hop. Şurayı kır. Hadi az kaldı. Kazandık. Arkadaşlar bakalım büyük kutudan ne çıkacak? Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Oranlara bakıyorum. Efsanevi oranı artmış arkadaşlar. altı yüz beşti, şimdi altı yüz elli beş olmuş. Şu güç puanını Griff'e verelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.